İran devrimi sandığınız gibi İslami bir devrim olarak başlamamış, aksine bir solcu hareket olarak başlamıştır. Evet evet doğru duydunuz. Hatta dine mesafeli ve modern milliyetçi akımların başlattığı bir hareketin sonucu olarak İran İslam devri, devrimi olmuş ve Humeyni daha sonra kendisini devlet başkanı yapan bu kesimin çoğunu asmış, bir kısmını da ülkeden sürmüştür. Bunun en önemli sebebini hangi din olursa olsun dünyadaki tüm siyasal dincilerin fikrini tek cümlede Ruhullah Humeyni açıklamıştır. İslam uzlaşmaz şekilde devlet politikasıdır. Yani dinlerin siyasette uzlaşması olmaz. Peki İran'da olan olaylar sadece bir halk devrimi miydi yoksa İngiltere, A B D gibi devletlerin parmağı var mıydı? Biliyorsunuz dünyanın her yerinde bu iki devletin kullandığı en önemli iki argüman var. Biri din, diğeri komünizm. Yapısal olarak da İslam kullanılmaya çok müsait bir din olduğundan bu devrimde kullanılmış mıdır? İran devrimi bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Humeyni'nin devlet başkanı olmasıyla resmen gerçekleşmiştir. Fakat devrimi anlamak için bin dokuz yüz elli üç yılına biraz dönmemiz gerekir. Bu yıllarda İran'da milliyetçi ve ulusalcı akımlar başlamıştır. Bu akımlar önce muhalefette olsa da daha sonra çoğunluğa ulaşmış ve İran petrollerinin millileşmesini meclisten geçirtmiştir. Durum A B D ile yakınlığı bilinen Şah ve dönemin başbakanı Razman'ın tepkisine yol açmıştır. Fakat birkaç gün sonra Razman'a bir suikaste kurban giderek öldürülmüştür. Bunun üzerine milliyetçi kesimin lideri Musaddık Şah tarafından istenmeyerek de olsa başbakanlığa getirilmiştir. Musaddık iyi eğitimli, kültürlü ve modern bir insandır. Aynı zamanda milliyetçi olduğundan İran petrollerinin millileştirme çalışmalarını hızlandırmıştır. Bu durumdan en çok etkilenen A B D ve İngiltere olmuş, hatta İngiltere İran petrol piyasasından çekilmek zorunda kalmıştır. Aynı dönemde Şah Rıza Pehlevi gücü tekrar eline almak istiyordu ve iki bin dokuz yılında Obama'nın da itiraf ettiği gibi Şah, A B D, İngiltere üçlüsünün ülkede bir darbe ile Musaddık'ı indirmiştir ki bir süre önce sokaklarda yaşa Musaddık sesleri yaşa Şah'a dönmüştür. Hepimiz biliyoruz ki bu devletlerin planları anlık değildir. Aslında Musaddık indirilerek ilk adım atılmıştır sadece. Bu da Şah kullanılarak yapılmıştır. Monarşi sistemlerinde yönetim sadece kendi monarşik yönetimini korumaya yönelik hareket eder. Halk ve devlet umurunda olmaz ki burada da aynen böyle olmuştur. Musaddık'ın yerine İngilizce General Zahidi başbakan olmuştur. Fakat biliyorlardı ki bu coğrafyada yeterince faydalanabilmek için ülkeleri birbirinden koparmak gerekiyordu. Bunun için de İran'ın izole bir devlet olması gerekiyordu.
Şah da burada A B D ve İngiltere'nin ekmeklerine yağ sürmüş ve muhalefete baskı kurmaya başlamış, birçok muhalif ya asılmış ya da sürgün edilmiştir. Aynı dönemlerde İslami kesim de Şah'ın modern yapısından rahatsız oluyordu. Şah köylerde kız çocuklarını dahi okuttuğu için mollaların etkisi azalıyordu. Muhalif sesler arasında Ruhullah Humeyni'nin sesi çok ön plandaydı. Şah onu asmak istese de Humeyni Şii inancına göre asılması imkansız olan Ayetullah el-Uzma makamına getirilmiştir. Bunun üzerine bin dokuz yüz altmış dört yılında ülkeden sürülmüştür. Bir süre Irak'ta kalan Humeyni daha sonra Saddam tarafından kovulmuş ve önce Türkiye'de Bursa'da, daha sonra da Fransa'nın sahip çıkmasıyla Paris'te kalmıştır. Bu dönem içinde Humeyni'nin konuşmaları kısa ses kayıtlarıyla İran'da dolaşmaya başlamıştır. Düşünün, YouTube'un, internetin olmadığı yıllarda İran gibi baskıcı bir ülkeye bu ses kayıtları Amerika ve İngiltere olmadan nasıl girmiştir? İmkansız. Diğer tarafta ise yetmişler A B D-İran dostluğu yıllarıdır. Ekonomik artıların da yaşandığı yıllar olmasına rağmen solcular ve aydınlar da Şah rejimine karşı bir başkaldırı mevcuttur. Ne dedik? A B D'nin en çok kullandığı argümanlar din ve komünizmdir. Böylece bin dokuz yüz elli üçte başlayan Şah'ın A B D'ye gebe, gebe kalma işi yetmişlere doğru uzanıyor. Çünkü bir anda karşısında üç kesimi birden buluyor. Solcular, cumhuriyetçiler ve İslamcılar. Şah böylece milliyetçi reformlarını da uygulayamıyor ve aslında Humeyni'nin muhalefet ettiği yasaları uygulayamaz hale geliyor. Her şey A B D ve İngiltere'nin lehine gidiyordu. Burada Şah'a karşı çıkanların bu iki devletin desteğini almadan çıktıklarını kimse iddia edemez herhalde. otuz bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide Jimmy Carter, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter Tahran'ı ziyaret etmiştir. Bu bilgiyi de dipnot olarak koyalım bir kenara. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Humeyni casus ilan ediliyor ve halk arasında mağduriyet doğruluyor. Zaman içinde gelişen ekonomik şartlarda köydeki eğitimsiz nüfusun şehirlere göçünde sağlanmasıyla artık şehirlerde yüksek oranda İslamcı nüfus da oluşuyor. Durum böyle olunca ülke genelinde olaylar çıkmış ve yüzlerce kişi ölmüştür. İran ordusu özellikle hava kuvvetleri ileri derecede eğitim almış aydın kesimden oluşur ve devrimde etkili rol izlemiştir. Devrimin son dönemlerinde ordunun cephaneliğini halka açarak silahlanmasını sağlamıştır. Sokaklarda solcuların başlattığı devrim çalışmaları artık İslamcıların eline geçmiş vaziyettedir. Fakat hala solcular ve aydınlar demokratik bir İran kurulacağına inancı vardır ve İslamcılarla birlikte hareket etmektedirler.
Kasım yetmiş sekizde ordu yönetime el koyar. bin dokuz yüz elli üçte Şah'ın imdadına bir milyon dolar bütçeyle yetişen ne A B D vardır ne de İngiltere. on altı Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kendini Şahların Şahı anlamına gelen Şeyhinşah ilan eden Pehlevi İran'ı terk etmek zorunda kalmıştır. Ordunun başbakanı olarak atadığı Bahtiyar, Humeyni'nin bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ülkeye geri dönmesinden dört gün sonra beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda istifa etmiş ve Humeyni devlet başkanı olmuştur. Humeyni ülkeye dönerken uçakta bir gazetecinin nasıl hissediyorsunuz sorusuna hiç diye cevap vermesi aslında büyük resmin basit ayrıntısıdır. Artık işler değişmiştir, bir monarşiden başka bir monarşiye geçilmiştir. Halkı silahlandıran eğitimli ordu mensupları, akademisyenler ve devlet memurlarının aydın kişileri dini rejime karşı gelmekten birçoğu asılmış, bir kısmı da sürgün edilmiştir. Solcular neye uğradığını anlamadan Şah'ın yaptığı gibi muhalefette idamlar ve sürgünlerle susturulmuştur. Böylece üniversiteler dahil tüm kurumlar Humeyni'nin eline geçmiştir. Humeyni'nin ilk emri kadınlar tam kapanacak olması tepki alınca takiye yapmış ve bunu inkar etmiştir ama zaman içerisinde bu halka kabul ettirilmiştir. Saddam Hüseyin ile kişisel hesabından dolayı bir savaş çıkarmış ve ülkeyi sekiz sene savaşta bırakmıştır. Sonunda B M destekli bir barış imzalanmıştır. Yani İslam rejimi Hristiyanlarla iş yapmıştır. Bunun tek amacı da İslami rejimi korumaktır. Ülkenin ne hale geldiğinin bir önemi yoktur. Ülkede hala bir şey değişmemiştir. Demokrasi öldürülmüştür. Halka baskı Şah dönemindeki kadardır. Molla olmak doktor olmaktan önemlidir. Peki bizim buradan çıkaracağımız ders ne? Öncelikle şöyle bir durum var. Devletlerin duygusal ilişkileri olmaz, duygusal bağları olmaz. Devletlerin sadece çıkarları olur. Biz de kendi adımıza, kendi devletimiz için sadece kendi devletimizin çıkarlarını düşünmek zorundayız. Bu şekilde baktığımız zaman da karşımıza çıkacak tek bir felsefe var. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Peki İslami rejim bir devlet yönetimi olabilir mi? Sadece İslami rejim değil, hiçbir dini rejim bir devlet yönetimi olamaz. Neden olamaz? Kur'an-ı Kerim üzerinden gidelim mesela. Bundan bin dört yüz yıl önce gönderilmiş bir kitap. Eğer ki Allah bu kitapla devlet yönetilmesini iste-, isteseydi her elli yılda bir bu kitabı yenilemesi gerekirdi. Çünkü neden? bin dört yüz yıl önce yönetilecek devletle bugünkü devlet sistemleri tamamen birbirinden farklı. Yani bu sebepten dolayı aynı, e, aynı kitap üzerinden aynı devleti yönetemezsin.
Peki bin dört yüz yıl önce hangi devlet yönetimini yollayacaktı? O dönemki devlet yönetimi mi? Bu dönemki devlet yönetimi mi? Yoksa bundan bin sene sonraki devlet yönetimi mi? Şimdi bin sene sonraki devlet yönetimi bugünden çok çok daha farklı olacak. O yüzden teist düşüncenin içinde dahi böyle bir fikrin ortaya çıkması tamamıyla mantıksız. Ha, bunu söyleyenler var mı? Var. Bununla ilgili işte şeriat kanunları yazmışlar. Bunlar Allah'ın gönderdiği şeyler değil, kulların yazdığı şeyler. Bunlar tamamıyla aslında devlet yönetimini nasıl ele geçiririz diye düşünen e, belirli gruplardır. Kesinlikle devleti veya milleti düşünen gruplar değildir. Tarih boyunca da bu hep böyle olmuştur. Emeviler, Abbasiler, işte görüyorsunuz İran rejimi de çok da farklı değil. Bir ülkede milleti düşünen tek bir rejim olabilir. O da milliyetçi rejim olabilir. Kendi milletini sever ve kendi milletinin daha iyi yaşaması için elinden geleni yapar.